Olsa insan bunalım geçirmez mi? As-Sihah diye çok ünlü bir lügat vardır. Lügat. As-Sihah, As-Sihah.
Evet hocam.
Ha. Bu İsmailül Cevheri bunu yazmıştır. En eski lügatlerden birisidir. Ve bu kadar alim adam. Fakat bir ara böyle şey yapmış, ya o kuşlar uçuyor filan ben de uçamaz mıyım diye. Ondan sonra kanat manat bir şeyler, kartal kanadı takınmış. Hiç tecrübesini yapmadan da yük, dam, evi de yüksek bir kayadaymış. Çıkmış evinin damına, yallah pat düşmüş ölmüş. İsmail Cevheri'nin ölümü de böyle olmuş. Ya adam bir denemesini yapar. Böyle selleme üsselam kartal kanadını tak da hemen hemen uçacağım ben der mi ya? Bizim Gazanfer Ahmet Çelebi Ok Meydanı'nda haftalarca deneyim yaptı, tecrübe yaptı. Haftalarca, haftalarca ne olur diye ondan sonra Galata Kulesi'ne çıktı. Yani öyle şey olur mu? Ha yani alim olunca diyeceksin ki bunalım geçirmez mi? Geçirir.
İnsan psikolojisidir.
Aa.